Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 25 Ekim Pazartesi günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım bugün bülten hafta sonunki gibi değil. Maç sayısı az. Ben de hani sizi tahminsiz bırakmamak için öyle fazla göz önünde bulunmayan liglerden yine de tahminlerimi çıkarmaya çalıştım. Biraz istatistiksel olacak bu tahminler. Derbi var. En iyi analizimi o maçı çıkarmaya çalıştım. Orada da yüksek orandan denememizi yapacağız. Bugün için sizlerden ricam fazla yüklü miktarlarda girmemeniz, kuponlarınızda denemelik, takip etmelik amaçla yapmanız, kazanç amacıyla yapmamanız gerektiğini söylemek istiyorum. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 365 Analiz TV Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Hemen ilk maçımla başlıyorum. Saat 5.30'da başlayacak Romanya 1. Lig karşılaşması. Clinceni Uta Arad. Şimdi dostlar, öncelikle puan durumunu açalım. Uta Arad şu an 20 puanla 8. sırada yer alıyor. 12 maçta 12 atıp 8 yemiş. Ev sahibi Clinceni ise onlar da şu an 3 puanla son sırada yer alıyorlar. 12 maçta onlar da 9 atıp 28 yemişler. Savunmada gerçekten bayağı bayağı ciddi ciddi sıkıntıları var. Ev sahibi Clinceni son maçında 5-0'lık bir ağır bir yenilgi almış. Yani rakibi de şu an ligde ikinci sırada. 5 tane yemişler. Utarat ise son maçında zor da olsa maçını kazanmış 1-0 kendi evinde. Ben burada Utarat'ın deplasmanda kazanacağını düşünüyorum. Oranı da 1.80, ideal bir oranı var. Dilerseniz siz de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi hani bugünkü maçlara fazla yüklenmeyin. Maçlar öyle benim takip ettiğim liglerden değil. Birkaç tanesi öyle. Ya onunla da yeni bir tane kombin çıkardım. O kombine yine normal ne kadar basıyorsanız basabilirsiniz. Diğer verdiğim, önerdiğim maçlara fazla yüklü miktarlarda girmeyin. Hemen bir diğer karşılaşma dev derbi Beşiktaş Galatasaray maçıyla devam edelim. Şimdi öncelikle Beşiktaş ev sahibiyle başlayalım. Hafta içinde Sporting'e maalesef 4-1 mağlup oldular.
Son maçlarında ligde ise son maçlarında 3-2 yine mağlup oldular. Hani Başakşehir'i kaybetmesinin bir nedeni de belki de kafalar Sporting maçında olduğundan olabilir. Şimdi kafalar sıfırlandı. Çünkü artık Şampiyonlar Ligi'nde bir amaçları yok. 3 maçta 0 puan çektiler. Bence Sergen Yalçın Şampiyonlar Ligi'ni oyuncularına kafanızdan silin gibisinden konuşmuştur ve artık lige odaklanacaklardır diye düşünüyorum. Deplasman Galatasaray ise onlar da son maçında Konya'yı yendiler 1-0. Hafta içinde de Lokomotiv'i 1-0 84. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle 1-0 yendiler. Çok moralli geliyorlar onlar da. Hani bu moral onlara ters tepebilir. Burada Beşiktaş'ın nasıl oynayacağı çok önemli. Galatasaray eğer çok böyle öne açılırsa Beşiktaş acımayacaktır. Özellikle hızlı oyuncularıyla o Galatasaray savunmasını dağıtır. Galatasaray'ı kendi evinde rezil eder. Haberiniz olsun. Ancak ben öyle Galatasaray'ın da öyle erkekleşeceğini düşünmüyorum. Burada maç ortada geçecektir. İki takım da bence bir puana razı olacaktır. Öncelikle iki takımın da ilk hedefi yenilmemektir. Galatasaray burada yenilirse onlar için yani son 3 maçtır yeniyorlar. Burada en azından bir yenilmemek için oynayacaklardır. Mağlup olmak istemeyeceklerdir. Beşiktaş ise son 4 maçta bir galibiyet alabildiler. Onlardan da kesin ve kesinlikle yenilmemesi gereken bir karşılaşma ki ben zaten yenileceğini düşünmüyorum. Öncelikli tercihim düşük orandan, ideal bir orandan 1-0 çifte şans 1.25 oranıyla, yüksek oran ise maç sonu 0-3 oranıyla sizlere öneriyorum. Bu maçı bu şekilde geçelim. Maçtan beklediğim skor ise 1-1 veya 2-2'lik bir beraberlik skorudur. Ona göre siz de tahmininizi ona göre alabilirsiniz. Bir diğer karşılaşmam 8'de başlayacak. Danimarka Ligi'nde 13. hafta karşılaşması Aalborg Viborg karşılaşmasıyla devam edelim. Burada tek tercih veriyorum. İlk yarı 0.5 üst tercihini sizlere verip geçiyorum. 1.26 gibi bir oranı var. Dilerseniz oynayabilirsiniz. Hani illa başka bir tercih vereceksem de karşılıklı gol varı veririm 1.51 oranıyla.
Dördüncü karşılaşmaya geçelim. Örebro Degerfors maçıyla. Şimdi dostlar bu maçta fikrim yine Viborg maçı gibi ilk yarı 0.5 üst tercihi. Güzel bir tercih. İlk yarı 0.5 üstün oranında 1.23. Düşük bir oranı var ama gelmesi muhtemel. Taraf bahsine gidecekler için burada maç sonu 1 de önerebilirim. 2-0-9 gibi bir oranı var. Güzel bir maç olacaktır. Maç üstte de taşınabilir. Ancak maç 2-0'da da kalabilir. Bundan dolayı ilk önereceğim tercih ilk yarı 0.5 üst tercihidir. Haberiniz olsun. Bir diğer karşılaşmam Varnamo Falkenbergs maçıyla <clears throat> devam edelim. Varnamo şu an öncelikle puan durumunu açalım. Varnamo şu an ligde lider ve artık ligin sonuna da yaklaştık diyebilirim. 5-6 hafta kaldı. Ve hata yapacağını düşünmüyorum burada. Maç sonu biri sizlere önermek istiyorum. Hani deplasman ligde kalmayı oynuyor, tamam, kabul. Ancak kazanacağım maç bu değil. Ev sahibi burada yani ligde kalmak önemli ancak şampiyonluk daha önemli. Bence burada Varnamo bu maçı alacaktır. 1.59 gibi bir oranı var. Maç sonu biri sizlere burada 1.59'dan öneriyorum. 3-0'lık bir galibiyet bekliyorum Varnamo'dan. Dilerseniz siz de oynayabilirsiniz. Yine yani bugün için soruyorsanız en çok güvendiğim karşılaşma bu maç. Bohemians Waterford'u konuk ediyor. <clears throat> Burada ilk tercihim 2.5 üst. Zaten tek tercih vereceğim burada. İlk tercihim diyorum ama tek tercih veriyorum. 1.61'den 2.5 üstü sizlere öneriyorum. Buradaki bu maçın sıkıntısı da MBS'si 3 açılmış. Hani tekli açılsaydı bu maçı tek kupon halinde size verecektim. MBS 3 açılmış. Ona göre yanına 2 tane maç ekledim. Sizlerle de paylaşacağım o kombini. Haberiniz olsun. Burada tek geçiyorum. 2.5 üstü sizlere önerip geçiyorum. Son maçım Girona Zaragoza'yı konuk ediyor. Dostlar şimdi iddaa oranlarına baktığımda burada ilk yarı 0.5 üst tercihinin oranı, pardon alt üstlere gittiğimde ilk yarı 0.5 üst oranı 1.38, güzel bir oranı var. Pardon.
Son maçınla hemen devam ediyorum. Girona kendi evinde Zaragoza'yı konuk ediyor. İddaa oranlarına baktığımda burada ilk yarı 0.5 üstün oranı 1.45. Çok güzel bir oran. Burada iki takımdan bir tanesi bence atacaktı burada ilk yarı bir golü. Çünkü zor bir maç. Hani yenilmemesi gereken, iki takımın da yenilmemesi gereken bir maç. Çünkü ikisi de birbirinin rakibi, ligde kalmak için oynuyorlar bu sene. Ve yani burada hangi takım yenilirse onlar için kötü olacaktır. Ancak ben daha bunun için, yani yenilmemek için oynamayacaklarını düşünüyorum. En azından iki takım da bir puan razı olmayacaklardır. Daha ligin başı, bu derenin altından daha çok su akar. İkisi de yenmek için oynayacaktır. Bundan dolayı ilk yarı bir gol bekliyorum. İlk yarı gol var oranında, ilk yarı 0.5 üst oranında 1.45. Güzel bir oran var. Düşünsenize bir gole 1.45 oran yakalıyoruz. Çok güzel bence. İsteyenler değerlendirebilirler. Maçlar bu şekildeydi. Hemen çıkardığım kombinelere geçelim. Dostlar, bu tekli Beşiktaş Galatasaray maçı için verdiğim tekli bir kupon. Maç sonu 0-3 orandan yani ufaktan değerlendirebiliriz. İsteyenler direkt 1-1 skor veya 2-2 skoru da deneyebilirler. Kombine geçelim hemen. Orebro Degerfors maçına ilk yarı 0.5 üst. Bohemians Waterford maçına 2.5 üst ve Girona Zaragoza maçına da yine ilk yarı 0.5 üst tercihini verdik. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.